Hangi açılıyor? Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Hancı başlıyor.
Başlıyor bizim hancı.
Rüzgarsız, durgun, çok sıcak bir bahar gününden herkese yeniden kocaman, içten sıcak bir merhaba. Bendeniz bu hanın hancısı Şaban Dikmen. Herkese hayırlı günler. İyilik ve huzur dolu hanıma hoş geldiniz. Tarihlerin bir Nisan iki bin yirmi üç Cumartesi gününü gösterdiği lahzada yepyeni bir hancı ile daha yeniden birlikteyiz. Eğer sizler de hancının hanına katılmak, bu handa konaklamak istiyorsanız yapacağınız tek bir işlem var. O da şu an izlediğiniz kanala abone olmak. Abone olduktan sonra bu kanalı eşe dosta tavsiye etmeyi, bölümleri izleyip altına yorum yapmayı ve en sonunda like atmayı unutmazsanız ben Deniz'i fazlasıyla memnun etmiş olursunuz. Şimdi hiç vakit kaybetmeden dilerseniz programımıza her daim destek veren Kanmak Makina'nın videosunu izleyelim. Daha sonra yeniden birlikte olacağız. Kanmak Makina sıfır iki yüz on iki beş yüz on dokuz elli üç seksen dokuz. Sizler için birbirinden kaliteli makineler üretiyoruz. Kuş gözü çakma makinesi K M altı bin yüz. w w w nokta kanmak nokta com nokta t r. Kanmak Makina, bir dünya markası. Kısa bir aradan sonra tekrar yeniden birlikteyiz. on Ramazan bin dört yüz kırk dört Ramazan ayı da bütün güzelliğiyle devam ediyor. İnşallah bizler çok memnunuz. Ramazan da bizden memnun olsun. Geceleri sahur yapıp, gündüzünde oruçlarımızı tutup, akşamında da teravih namazlarımızı eda ediyoruz. Ramazan böylesine üçlü kombinasyonda müthiş bir güzellik arz ediyor. Ruhunuzu tatmin etmek, doyurmak istiyorsanız mutlaka Ramazan'ı Ramazan'ın muhteviyasında yaşarsanız zevkini ve faziletini erişebilirsiniz. Şimdi sırada hancının bohçası var.
Hancının bohçasından.
Konu kombi olunca Gülısıkombiservisi sıfır iki yüz on iki altı yüz doksan sekiz sıfır dokuz doksan dokuz, G S M sıfır beş yüz otuz beş iki yüz otuz dört doksan sekiz yirmi dokuz, Sefaköy. Bir telefon kadar yakınız. Hancının Bohçası iki yüz ellinci bölümde bugün Allah nasip ederse sevgili Peygamberimizin peygamberliğini açıklayışının onuncu bölümüyle inşallah karşınızda olacağız. Eğer dilimiz sürçer ise şimdiden affola.
En son kaldığımız radde sevgili Peygamberimizin halası Hazreti Safiye, kardeşi Ebu Leheb'e bir yanıt vermişti. Bakalım bu yanıtın neharında Ebu Leheb ne gibi bir yanıt verecek? Ben de merak ediyorum. Birlikte hikayemize kaldığımız yerden devam edelim. Ebu Leheb bu andolsun ki boşuna bir umuttur. Zaten kadınların sözleri erkeklere ayak bağı ve köstek mesabesindedir. Kureyş aileleri ve onlarla birlikte bütün Araplar ayaklandığı zaman onlara karşı koyacak bizim ne kuvvetimiz var? Vallahi biz onların yanında ufacık bir lokma kadarız der. Hemen orada bulunan sevgili Peygamberimizin diğer amcası Hazreti Ebu Talip, kardeşi Ebu Leheb'e kızarak, ey korkak, biz sağ olduğumuz müddetçe ona yardımcı ve koruyucuyuz. Ey kardeşimin oğlu, Rabbine davet etmek istediğin zamanı bilelim. Silahlanıp seninle birlikte ortaya çıkarız der. Bugünlük burada üç nokta koyalım. İnşallah haftaya kaldığımız yerden devam ederiz. Haksan Makina sıfır iki yüz on iki beş yüz altmış yedi otuz üç otuz bir Topçular Bayrampaşa. Makine marketiniz Haksan Makina. C N C ve Universal takım tezgahları, saç işleme makinelerinin yeni ve ikinci el satışını gerçekleştirmektedir. Daha detaylı bilgi için w w w nokta haksan makina nokta com nokta t r.
Hancının bohçasından.
Şimdi sırada Enes'in köşesi var.
Kaşışı başlıyor.
Enes'in köşesi.
Yeni bir Esin Gözü'ne hoş geldiniz. Sizlerle güzel bir hadis paylaşacağım. En faziletli sadaka Ramazan'da verilendir.
Enes'in köşesi.
Enes Malik'in paylaştığı güzel hadis-i şeriften sonra tekrar yeniden birlikteyiz. Artık vakitler hızla iftara doğru ilerliyor. Saatimiz şu an itibariyle on sekiz on ikiyi hatta on üçü göstermekte. Bu demek oluyor ki iftara yaklaşık bir buçuk saatlik bir zaman dilimi kalmış. İftar öncesi bol bol nafile ibadetler yapalım. Kur'an-ı Kerim'i bolca okuyalım. Yüce Allah'a dua ve niyazda bulunalım inşallah. Artık kapanış sözleriyle aranızdan ayrılmak istiyorum. Gönlünüz huzur içinde, gözünüz her daim bana göre ekranın sağ tarafında, size göre sol tarafında olan Şaban Dikmen YouTube televizyon kanalında kalsın. Bir sonraki hancıda görüşebilmek dileğiyle eşi benzeri ortağı olmayan, tüm noksan sıfatlardan münezzeh olan, öncesi sonrası olmayan, her daim var olan varlığın sahibine, Yüce Allah'a emanet olun.
Hancı sona erdi.
Hancı sona erdi.
Annesi verdi. Han kapatı kapanıyor.